Hülya Avşar da e, oturmuş evde abi, ne kadar oturacaksın? Koskoca Hülya Avşar'sın. Bakıyorsun Gülben Ergen sana bulaşmıyor. Bakıyorsun yeni bir haber yok. Bakıyorsun bilmem ne yok. Demiş ki ya dur ben bir konuşayım. Ve de e, ha pardon, Masumiyet dizisiyle ekranlara dönmüş. Demiş ki Avşar, güçlü kadın olmak güzel ancak erkek benden güçlü olmazsa dövesim geliyor. <laughs> Ne yaptınız Hülya Hanım? Erkeğin benden akıllı olmasını isterim. Ben sapyoseksüelim. Yani zeki erkeğe bayılırım. Zeka benim için büyük güç. Bunları bir araya getirecek birisi varsa hemen bana haber verin. <laughs> Hayır, şöyle bir niye gülüyorum diyeceksin. Öyle Hülya Avşar'ın konu olduğu magazin haberleri aklıma geldi de ona gülüyorum yani. Hani demek ki bu yeni gelişen bir şey yani. E, eskiden başka kriterler varmış. Şimdi sapyoseksüel. Ya bu saptan gelmiyor herhalde. Sapyo. Arif Verimli de bir açıklama yapmış Müge Anlı'nın programında. Sapyoseksüel kadınlar kusura bakmasın ama o erkekler zaten zamanında doğru kadını <laughs> bulmuşlardır. Çünkü zeka büyük güçtür. Arif Hocam ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Benim diyeceğimi Arif Hoca demiş yani bir yandan. Hocam belki de ben şimdi buradan Arif Verimli'ye sesleniyorum. Arif Hocam belki de sapyoseksüel sonradan olunan bir şey. Yani doğuştan gelen bir şey değil yani. Her kadın da doğuştan sapyoseksüel olmak değil, zorunda değil. Sapyoseksüel nedir diyeceksiniz. Akıllı veya zeki sözcüğünün latincesi sapien ve seksüelist kelimelerinin birleşmesinden oluşuyormuş. Yani şimdi senin burada V P N'e bağladığın o sapla bu sap aynı değil yani. Tamam mı? Var yani sap. Ha, sapsın. Lan sap mı? Bizim mahallede vardı. Sap derdik yani. Sap ne demek Fatih? Sevgilisi yok yani. Öyle sap yani. O değil işte bu. Hülya Hanım ondan bahsetmiyor. Sapiens'ten bahsediyor yani. Sapien'le seksüelist. Sapyoseksüel. Fiziksel görünümden önce zeka, entelektüel seviye, kültür düzeyi gibi özelliklerden etkilenen insanları tanımlamak için kullanılır. Zeka ve zihinsel fonksiyonları fiziksel özelliklerden daha önemli bir cinsel çekim aracı olarak gören kişilere denir. Ya üzerine çok, bütün program ben bunun üzerine mavra döndürürüm de yapmayayım. Ayıp olur yani. Başka bir şey yapalım. Susan Sarandon'a sormuşlar. Sevgili kriteriniz ne demişler. Demiş ki sapyoseksüel. <laughs> Dememiş <laughs> Susan Sarandon. Covid aşısı olmuş olsun demiş. <laughs> Bak çok kolay bir şeyi tarif etmiş yani. Hiç lafı dolandırmamış yani. Zeki olsun, yakışıklı olsun. Covid var mı? Var. Gel şimdi konuşabiliriz. Yok mu? Yani sen çok zekisin de Covid aşısı yoksa ne yapacağız yani? Sevgili de aşı kriteri diye bir şey geldi flörtlerde. Aşın var mı? Varsa konuşalım. Yoksa zekisin, yakışıklısın, aşı yoksa ne konuşacağız demiş yani.